Merhaba Godi, nasılsın? Evde durumlar nasıl? Yeğenimle iyi anlaşıyor musunuz? Kavga yok değil mi?
Merhaba abi, çok iyiyim. Osman ile çok iyi anlaşıyoruz. Kesinlikle evde parti yapmıyoruz. Bir de bugün Beşiktaş'ta Denize Müzesi'ne gittim ama müze kapalıydı.
Hmm, çok enteresan, çok güzel bir müze. İlk fırsatta ben de bu müzeye gitmek istiyorum. Biliyor musun? Piri Reis'in haritaları var. Hiç sen bu haritaları gördün mü?
Tabii gördüm ama hiçbir şey anlamadım. Çünkü üzerinde Osmanlı, Osmanlıca harflerle yazılmış metinler vardı.
Evet, pusula olmadan zaten harita pek fazla kullanılmıyor. Senin orada pusula olması gerekiyordu. Sen bir pusula hemen eline alabilir misin? Seçebilir misin?
Evet, e, bunu seçtim ama yine de bu haritada, bu haritadan hiçbir şey anlamıyorum.
Haklısın. Çünkü çok eski bir harita. Piri Reis ta bin beş yüz on üç yılında bu haritayı çizmiş ve günümüze kadar kalan ve gerçekten uzmanların Piri Reis'in haritası olduğunu tespit edilen ve inceleyebileceğimiz en eski haritalarından birisidir, biliyor musun? O kadar değerli ve eski bir harita bu.
Wow, Piri Reis büyük bir adammış. Ben onun önünde şapkam indiriyorum şöyle.
Aslında benim şu an şapkam yok ama olsaydı ben de şapkamı indirirdim. Büyük bir adammış. Haklısın. Ve biliyor musun, Piri Reis muhtemelen Nil Nehri'nden gemisiyle girip ve oradan ilerleyip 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 ta senin memleketine kadar ulaşmış olabilir.
Olabilir çünkü e, Nil Nehir dünyanın en uzun nehri. altı bin altı yüz elli kilometre uzunluğunda ve biliyor musunuz bizim memleketten bizzat Victoria Gölü'nden başlıyor.
Evet ve biliyor musun, Piri Reis gemisiyle o Nil Nehri'nin kıyılarından geçerken muhtemelen orada büyüyen papirüs bitkisini de görmüştür.
Abi, papyrus bitkisi çok eski zamanlarda Kitap yazmak için kullanılıyordu. E, kutsal kitap eskiden papirüs e, bitkisinden yapılan sayfalara da yazılıyordu.
Evet, çok değerli o nüshalar. Günümüze kadar ben gördüğüm o eski papyrus bitkisinden yapılmış kutsal kitaplar. Harika bir şey. Ve başka bir şey sormak istiyorum. Sen hiç fırtına varken yakalandın mı? Yani denizde yakalandın mı diye sormak istiyorum.
Evet abi. Gerçekten çok korkmuştum. Yani dalgalar şöyle, çok dalgalar. Bu yolculuk ne, ne zaman biteceğini bile bilmiyordum. Çok korktum abi.
Evet. Ben de birkaç kez yakalandım ve çok korkmuştum. Hatta çok zor kıyıya geçtik, yani ayak bastık. Ve biliyorsun denizdeyken elinde bir harita, bir de pusula olması lazım. O olmadan vallahi fırtınada ve kötü hava şartlarında insan kaybolur. Yani yönünü bulamazsın. Doğru yolu bulamazsın. Aynı şekilde kutsal kitapta bize Allah'a giden ve Allah'ın gösterdiği doğru yolu tarif ediyor, bize öğretiyor.
Abi e, bunu biliyorum. E, nasıl ki hep e, pusula hep güzel gösteriyorsa kutsal kitapta bize Tanrı'ya açıklıyor. Bir de abi annem bana kutsal kitap okumayı öğretti ama bazen kafam karışıyor. Yani inanıyorum ama şüpheleniyorum abi.
Haklısın, şüphe daima olabilir. Ama elinde kutsal kitap varken sen kutsal kitabı okuduğunda görüyorsun ki kutsal kitap kendi kendini doğrular ve Tanrı'nın doğrular ve Tanrı'nın yolunu, gerçeklerini ve karakterini bize gösteriyor, açıklıyor.
Abi kutsal kitabı doğada, ormanda okumayı çok seviyorum.
Evet, doğa da bize bir nevi ormanlar, nehirler, orada gördüğümüz bütün yaratılış bize Tanrı'yı gösteriyor. Tanrı'nın karakterini, sevgi olduğunu açıklıyor. Ve doğa aracılığıyla biz yaratıcıyı öğrenebiliyoruz.
Abi bizim memleketi Tanrı çok güzel yaratmış. Türkiye'de cennet gibi çok güzelmiş.
Evet Godi, Tanrı bize farklı yollardan kendini açıklıyor. Birisi dediğimiz gibi doğa aracılığıyla. Çünkü doğa aracılığıyla biz ne yapıyoruz? Tanrı'nın karakterini öğreniyoruz. Ama kutsal kitabı ele aldığımızda ve kutsal kitaptan okuduğumuzda Tanrı'nın karakterini daha ayrıntılı öğreniyoruz.
Abi, kutsal kitap nasıl yazılmıştır? Çünkü bu kitabı okuyunca e, sanki Tanrı bana özel konuştuğunu gibi e, hissediyorum.
Evet, çünkü Rab insanlara peygamberler aracılığıyla kelamını, vahiylerini ve sözünü iletiyordu. Ve peygamberler ise hiç değiştirmeden kendi sözleriyle vahiy aldıkları bilgiyi kelama ve kitaplara yazıyorlardı.
Abi e, bugün nasıl birlikte konuşuyorsak ay, aynen mi Tanrı ve peygamberlerle öyle mi konuşuyorlardı?
Evet, çok doğru söylüyorsun. Yüce Yaratıcı peygamberlere rüyalar ve vahiyler veriyorlardı. Peygamberler gördüklerini sonra kaleme alıp yazıyorlardı, aktarıyorlardı gördüklerini. Bu şekilde Rab vahiy yoluyla peygamberleri kullanarak kutsal kitabı yazmış oldu. Ve biz böylece anlayabiliyoruz ki Rab bize peygamberlerle konuştuğunu ve bize uyarmak istediği ve önemli mesaj vermek istediği o önemli bilgileri kutsal kitaptan okuyup öğrenebiliyoruz.
Abi, annem bana kutsal kitabı okumaya başlamadan önce dua etmem gerektiğini söyledi. Ama bazen içimden dua etmek gelmiyor. Zaten Tanrı her şeyi biliyor, değil mi?
Haklısın. Yüce Yaratan, Yüce Rabbimiz bizim kalplerimizde ve zihnimizde ne olduğunu çok iyi biliyor. Ondan dolayı Yüce Rab zaten sen ona dua aracılığıyla ne demek istediğini söylemeden önce de biliyor. Ama Rab iletişim kurmak istiyor. Bizimle iletişim kurduğunda ve biz ona dua ettiğimizde, konuştuğumuzda o çok mutlu oluyor. O sonuçta sevgi dolu bir yaratıcıdır.
Ben kutsal kitap okuyunca Tanrı'yı çok daha iyi tanıdım. Tanrı beni sevdiğini öğrendim ve onu sevmeye başladım.
Değerli arkadaşlar, yorumlarınızı ve sorularınızı ne varsa bu konuyla ilgili, peygamberlerle ve kutsal kitapla ilgili başka sorularınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Onları hemen yazabilirsiniz ve kanalımıza abone olmamışsınız, hemen abone olabilirsiniz.
Abone olduktan sonra yeni videolardan haberdar olmak için lütfen bildirim ziline tıklamayı unutmayın.